Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim T V'de online derslere hoş geldiniz. Coğrafya dersinde göçler ve yerleşme konusunu anlatacağım sizlere bugün arkadaşlar. Önce göçler ve nedenleriyle başlayalım. Bunun başlarken de göç tanımıyla başlayalım. Göç dediğimiz şey nedir? Göç dediğimiz şey insanların çeşitli nedenlerle, birazdan konuşacağız o nedenlerin neler olduğunu. Çeşitli nedenlerle bulundukları yerden başka bir yere geçici ya da daimi olarak gitmeli, gitmeleri olayına verdiğimiz isimdir. Şimdi burada neyin göç olarak değerlendirilip neyin göç olarak değerlendirilmeyeceği bir tartışma konusu. Mesela gittiniz buradan Antalya'ya, iki ay Antalya'da kaldınız ama turistik bir faaliyet için kaldınız. Yani oraya yerleşme niyetiyle gitmediniz. Bu mesela turizm faaliyetinde değerlendirilir, göç faaliyetinde değerlendirilmez. Göç için insanların gerçekten de yaşamsal faaliyetlerini bir süreliğine başka bir bölgeye taşıması e, mantığının yatması gerekiyor. Ee, evet, insanların çeşitli nedenleri, bu çeşitli nedenlerin neler olduğunu söylemiştik. Doğal nedenleri var. Doğal nedenlerinde iklime bağlı nedenler var. Yani aşırı sıcaklar, aşırı soğuklar, kuraklık vesaire bunlar. Erozyon gibi e, bir doğal afet söz konusu. O erozyona bağlı olarak topraklar verimsizleşiyor çünkü. Su kıtlığı var, kuraklık dediğimiz gibi. Toprağın verimsizleşmesi. Deprem var. Mesela tarihte bilinen örnekleri var bunun. E, Erbaa dediğimiz Tokat'a bağlı bir tane kent Kuzey Anadolu fayı üzerinde yıkılıyor tamamen. Kentin tamamı yer değiştirmek mecburiyetinde kalıyor. Ya da işte doksan dokuz depreminden sonra insanlar e, Marmara bölgesinden başka yerlere göç etmek zorunda kalıyor. En son gördük İstanbul depreminde bile insanlar e, o büyük deprem gelecek korkusuyla e, kısa süreliğinde olsa bu bölgeyi e, terk etme e, eğilimine gittiler. Seller özellikle Karadeniz bölgesinde, Akdeniz bölgesinde çok yaygın. Çığ faaliyetleri, bir bölgede sürekli çığ faaliyeti oluyorsa o bölgede insanlar artık daha fazla yaşayamıyor ve terk etmek zorunda kalıyor. Heyelan, volkanik patlamalar, tsunami, yangın gibi afetlerin aslında büyük çoğunluğu doğal nedenlere giriyor. Siyasi nedenlerde savaşlar var, e, mübadeleler var, siyasi baskılar, sınır değişiklikleri ve iç karışıklıklar var. Bunlardan savaşlarda mesela en yakın Bah- Arap Baharı ile gelen e, bir e, dalga söz konusu. Yine mübadeleler var. Bildiğimiz tarihte örneği Trakya ile e, Trakya'daki Rumlarla Atina'daki Türkler arasında meydana gelen değişimler. Siyasi baskılar var, terör olayları var. Bunlar buraya dahil. Sınır değişiklikleri var. Mesela e, Hatay'ın anavatana katılması bin dokuz yüz otuz dokuz yılında meydana geliyor. Hatay'ın anavatana katılmasıyla beraber Türkiye nüfusunda belirgin bir artış oluyor. Ya da iç karışıklıklar var. İşte yine Arap Baharı'nda olduğu gibi ya da Amerika'da şu an olduğu gibi ya da Fransa'da, Avrupa'da geçtiğimiz yıllarda gördüğümüz hareketlilikler göçlere neden oluyor. Ekonomik nedenler var. İnsanlar en temelde aslında para kazanma faaliyeti için yapıyorlar bu işi. Doğal zenginlikler, işte doğal zenginlik açısından fakir olanlar daha fazla olan yere.
gitme eğiliminde olabiliyorlar. Toprakların miras yoluyla parçalanması bu çok ciddi bir durum. Çünkü topraklar miras yoluyla parçalandığı zaman mesela elli hektarlık bir alanınız var. İşte beş kardeş altı kardeş arasında bölündü, parçalandı. Onlar da kendi çocukları arasında bölünüyor. Onlar kendi çocukları arasında bölünüyor derken iki üç kuşakta elli hektarlık alandan ticari faaliyet yapabileceğiniz, tarımsal üretim yapabileceğiniz küçücük bir bahçeniz bile kalmayabiliyor size. Toprak sürekli miras yoluyla parçalandığı için. Bu da göçün ee, artmasına neden oluyor. Geçim sıkıntısı var. Sosyal kişisel nedenlerde eğitim var. İnsanlar eğitim faaliyetleriyle yapar ki bu beyin göçü buraya dahil oluyor. Dini nedenler var. İşte insanlar dinini yaşayamadığı için ya da kendini rahat özgür hissetmediği için. Kültürel farklılıklar var. İşte küçük bir bölgede yaşıyorsa buna adapte olamıyordur ve daha e, karmaşık yapıda bir yere gidiyordur. Sağlıkla ilgili e, sebepler var ya da daha iyi bir yaşamı e, tercih etme istekleri var. Şimdi göçte bir itici faktör var, bir de çekici faktör var. İtici faktör dediğimiz şey göç eden kişinin neden göç ettiği ile alakalı. İşte tarımda makineleşme, nüfus artışı, tarım topraklarının parçalanması, doğal afetler, eğitim, sağlık hizmetlerinin yetersiz kalması. Biraz önce bahsettik. Bunlar e, eksin ve yoksun, o eksik ve yoksun olduğu zaman insanlar göçe mecbur kalıyor. Şimdi göç ettikleri yerin de çekici özelliği var. İş olanakları, eğitim ve sağlık hizmetlerinin çeşitliliği, kültürel faaliyetlerin fazla olması, dini inanç ve kişisel özgürlükleri, yaşama isteği gibi nedenler de o göç ettikleri bölgenin çekici özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi göçlerin çeşitli gruplara göre adlandırabiliyoruz. Bunlardan yapıldığı yere göre göçler var. İç göçler ve dış göçler. İç göçler ülke içerisinde yapılan göçler, dış göçler ülke dışına yapılan göçler. Bunlardan iç göçlerde ülkenin genel nüfusu değişmez. Ama dış göçlerde ülkenin genel nüfusu değişir. Sürekliliğine göre baktığımız zaman sürekli göçler vardır, geçici göçler vardır. Sürekli göçler artık insanların tamamen hayatını gittikleri yerde sürdürmesiyle alakalıdır. Geçici göçler ise e, insanların belirli bir süreliğine, bir yıl, iki yıl, e, üç yıl, altı ay geçici süreliğine yaptığı göçlerdir. İstek durumuna göre de gönüllü ve zorunlu göçler var. Gönüllü göçler kişinin kendisini tercih ettiği, zorunlu göçlerde işte mübadeleler gibi insanların, doğal afetler gibi, savaşlar gibi insanların mecbur kaldığı göçlerdir. Tarihte meydana gelen göçlere baktığımız zaman en eskilerinden bir tanesi Türklerin Orta Asya'dan göçü ve kavimler göçüdür. Kuraklığa bağlı olarak meydana gelmiş bir göçtür aslında. Daha sonrasından bunu o işte Orta Asya'nın karışık savaşları, işte Çin'in baskıları vesaire, oradaki şeylerin güçsüz olması e, bu göçün boyutunun e, ilerlemesine, artmasına neden olmuş. İşte hayvanlara otlak bulamaması, kaynakların yetmemesi, yeni yerler fethetme, Türk boyları arasındaki mücadele, bölgedeki siyasal nedenler ve esir düşmemek yerine e, gitmeyi tercih etme bunların başında geliyor. Bu Orta Asya'dan Türklerin başlattığı göç daha sonrasında önüne gelen her kavmi de göç etmeye mecbur bıraktığı için kavimler göçünü meydana getiriyor. Orta Asya'dan çıkan e, kavimler, kabileler Avrupa'ya, İspanya'ya, e, kuzeye kadar e, işte Anadolu'ya, Afrika'nın kuzey kesimlerine kadar geniş bir alana dağılıyorlar. Yeni dünyaya göçler var. Bizim yeni dünya dediğimiz şey sonradan keşfedilen kıtalar. Yani Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Avustralya kıtaları. Burada işte e, İspanyollar ve Portekizler başta olmak üzere İngilizlerin, Almanların, İtalyanların sömürüleri var. Bunlar e, keşfettikleri bölgeye Avrupa kıtasından yeni insanları göç ettiriyorlar. Bu da zorunlu bir göç, e, gönüllü bir göç değil. Bu insanlar bu kıtalara geliyor ve burada e, faaliyetlerini, yaşamsal faaliyetlerini sürdürüyor. Yani günümüzdeki Amerika'daki, Kuzey Amerika'daki, Güney, Güney Amerika'daki, Avustralya'daki halkların büyük çoğunluğu Latin kökenli. Ki oranın yerlerinden değil. Göçlerin türlerine baktığımız zaman işçi göçleri, mübadele göçleri, beyin göçleri, doğal afet göçleri karşımıza çıkıyor. İşçi göçleri mesela bizim bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda Almanya'ya giden göç furyası gibi düşünebilirsiniz. Bu işçi göçleri mevsimlik göçlerle biraz karışıyor. Mevsimlik göçlerle karışmaması gerekiyor. İşçi göçünde e, işte sanayi faaliyetlerinde çalışmak üzere bir grup insanın e, başka bir yere, başka bir bölgeye tamamen gitmesi olayı işçi göçleri. İşte bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda Almanya, Fransa, Belçika ve Hollanda'ya yaptığımız e, göçler bin dokuz yüz altmış bir yılında anlaşmalı olarak gidiyorlar insanlar oraya. Mübadeleler var. Mübadeleler karşılıklı nüfus değiştirme. E, Kurtuluş mücadelesi verildikten sonra Türkiye sınırları çiziliyor ama Osmanlı çok uluslu bir yapıya sahipti ve e, iskan politikası diye bir politika vardı. Yani Anadolu'daki Türklerle Balkanlardaki Rumların yerini değiştiriyor zamanında. O yüzden e, bu sınırlar çizildikten sonra Trakya kesimine baktığımız zaman büyük oranda Rum nüfusun varlığını, Atina kısmına baktığımız zaman da büyük oranda Türk nüfusun varlığını görüyoruz biz. Ve bunun karşılıklı olarak değiştirilmesi söz konusu mübadele kavramında. Neden değişiyor? Çünkü de, diyorlar ki sınırlar çizildi, işte sizde daha çok bizim halkımız var, bizde daha çok sizin halkınız var, biz bunları yer değiştirelim. Bu çok büyük bir alan. İnsanların yüzyıllar boyunca yaşadığı e, alan, bölge terk etmek durumunda kalıyor. Ve bir milyon iki yüz bin Rum Anadolu'dan e, Yunanistan'a gidiyor. Oradan da dört yüz elli bin Türk e, buraya, Türkiye'ye geliyor. Beyin göçleri var. İyi eğitim almış, nitelikli eğitim almış kişilerin kendi ülkelerinde çalışmalarını yapamadığı, faaliyetlerini yürütemediği durumlarda ne yapıyor? Beyin göçleri yapılmak durumunda kalıyor. İnsanlar faaliyetlerini daha fazla yapabileceği bölgelere göç etmek durumunda kalıyorlar. İşte gelir düşüklüğü, ekonomik zayıflık, bunlar beyin göçlerinin nedenleri. En çok beyin göçü veren ülkeler Hindistan, Pakistan, Çin, Filipinler, İran, Afrika ülkeleri ve Orta Asya Türk Cumhuriyeti. En çok alanlar A B D, Kanada, Almanya, İngiltere, Fransa, İsviçre, İsveç, Norveç ve Avustralya. Yani gelişmiş ülkeler beyin göçü alırken gelişmekte olan, gelişmemiş ülkeler beyin göçü veriyor. Türkiye bunlar da tam ortada. Ee, Orta Asya ülkelerinden, Orta Doğu'dan, Afrika ülkelerinden beyin göçü alıyor.
Ee, Avrupa ülkelerine, Amerika kıtasında, Kanada'ya, A B D'ye göç veriyor. Türkiye bunlar arasında ortada bir noktada yer alıyor. Mesela beyin göçü dediğimiz zaman aklımıza Albert Einstein geliyor. Hitler döneminde Yahudilere yapılan baskılardan kaçmak için A B D'ye sığınıyor ve bütün faaliyetlerini Amerika'da sürdürüyor. Doğal afetlere bağlı olarak meydana gelen göçler, işte Orta Asya'dan Türklerin göç etme nedeni kuraklık, işte deprem sonucunda yine Kaliforniya'da meydana gelen göçler, yine toprak kayması sonucunda Kırgızistan'da meydana gelen göçler. Mesela Aral Gölü'nün kurulmasıyla beraber bu bölgede insanların yaşamsal faaliyetlerinin artık sürdürülememesi. Çünkü Aral Gölü'nde balıkçılık yapılıyordu, turizm yapılıyordu, işte birçok tarımsal anlamda sulama amacıyla kullanılıyordu. Bunların hepsi ortadan kalkınca kuraklıkla beraber insanlar da göç etmek zorunda kalıyorlar. Mesela Türkiye'de Marmara depreminden sonra meydana gelen göçler, sosyal olay ve savaşlara bağlı olarak göçler, İşte e, S S C B'nin bin dokuz yüz seksenlerde Afganistan'a müdahalesi, işte Ruanda'da bin dokuz yüz doksan dört yılında meydana gelen iç savaş, günümüzde işte iki binli yıllardan iki bin beş iki bin altılı yıllardan itibaren meydana gelen Arap Baharı süreci, bunların tamamı ülkelerde iç karışıklıklara, savaşlara neden oluyor ve bunlarla beraber bir grup insan göç ediyor. Bu göçlere bağlı olarak da mülteci dediğini, adını verdiğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Ne demek mülteci? İşte Birleşmiş Milletler'in anlaşmasına göre dili, dini ve ırkı yüzünden bir toplumun, bir grubun ait olduğu bölgeden farklı bir bölgeye gitmesi durumuna mülteci adı veriliyor. Türkiye'de e, yerleşmelere geçelim. Göç konusu bu kadardı arkadaşlar. Göç konusunda göçlerin nedenleri, işte göçlerin sebepleri, Türkiye'de meydana, şey, dünyada tarih boyunca meydana gelen göçler, bunlardan bahsettik. Bir de Türkiye'de yerleşmeler var. Yerleşmelerden bahsedelim. Türkiye'de yerleşmeler ve nüfusu etkileyen etmenlere baktığımız zaman işte doğal faktörler ve beşeri faktörler karşımıza çıkıyor. Bunlardan doğal faktörlerimiz İklim, yer şekilleri, toprak tipleri, su kaynakları, bitki örtüsü ve jeolojik yapı. İklimine baktığımız zaman Türkiye'de yerleşmenin en fazla olduğu bölgenin işte Karadeniz'in kıyı şeridinde, Akdeniz'in kıyı şeridinde, Ege bölgesinde ve Marmara bölgesinde olduğunu görürüz. E, yer şekillerine baktığımız zaman Doğu Anadolu bölgesinin çok fazla nüfuslanmadığını, Toros Dağlık kütlesinin, işte Kuzey Anadolu dağlarının çok fazla nüfuslanmadığını görürüz. Toprak tiplerine baktığımız zaman İç Anadolu bölgesinde Tuz Gölü ve çevresindeki o tuzcul toprakların çok fazla tercih edilmediğini, daha çok kestane rengi e, orman toprakları gibi, çernezyomlar gibi, alüvyal topraklar gibi verimli toprakların yoğun nüfuslandığını görüyoruz. Su kaynaklarına baktığımız zaman Sakarya, Yeşilırmak, Kızılırmak, Fırat, Dicle, e, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Seyhan, Ceyhan, e, Aksu, Göksu gibi çok önemli akarsularımızın var olduğunu ve bu akarsuların ya da göllerimizin, bu akarsuların ve göllerin yerleşmede önemli kaynak olduğunu görüyoruz. Bitki örtüsüne baktığımız zaman işte özellikle Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz bölgesinin o şeyde yüksek bölgelerindeki yoğun orman örtüsünde yerleşmenin daha seyrek olduğunu, Daha bitki örtüsü açısından rahat ya da daha e, geniş tarım alanlarının bulunduğu alanların tercih edildiğini görüyoruz. Yine jeolojik yapısına baktığımız zaman da e, işte fay kaynaklarının fazla olduğu yerlerde yerleşmelerin nispeten daha e, az olduğunu ya da insanların işte heyelan bölgelerine yerleşmeyi tercih etmediklerini vesaire görebiliyoruz. Beşeri faktörlere baktığımız zaman ulaşım en kilit noktalardan bir tanesi. Çünkü yerleşme en temelde ulaşımla sağlanıyor. Yine turizm, tarihi özellikler bunları destekliyor. Sanayi yerleşmeleri etkileyen belki de en önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü sanayi çok geniş kitlelere iş imkanı sağlayabiliyor. Bu da çok geniş kitlelerin bunun etrafına eğitim ve sağlık hizmetlerinin gelmesini de sağlıyor. Ticarette, ticari faaliyetler de Türkiye'de nüfusun dağılışını etkileyen önemli kaynaklardan bir tanesi. Yine madenler, yeraltı kaynakları önemli faaliyetlerden bir tanesi. Burası Mardin, meşhur Mardin evleri yerleşme tipi olarak da çok tipik bir özelliğe sahip. Bir tepe boyunca radyal olarak yerleşmiş bir yerleşme ünitesi Mardin. Yerleşme birimlerine baktığımız zaman kır ve kent nüfusu olarak ikiye ayırıyoruz Türkiye'de yerleşmeleri. Bunlardan kır yerleşmelerinde işte nüfusun büyük çoğunluğunun çiftçi ve hayvancılıkla uğraştığını görüyoruz. Kent yerleşmelerinde daha çok nüfusun işte e, hizmet sektöründe ya da sanayi sektöründe çalıştığını söyleyebiliriz. E, evet, Türkiye'de yerleşmelere baktığımız zaman kent yerleşmelerinde şehirleri e, görüyoruz, şehir faktörünü görüyoruz. Kır yerleşmelerinde ise e, kasaba, köy ve köy altı yerleşmelerini görüyoruz. Kent yerleşmelerinde kentleri yani şehirleri büyüklüklerine göre, ekonomik fonksiyonlarına göre, kültürel fonksiyonlarına göre, idari fonksiyonlarına ya da askeri özelliklerine göre ayırıyoruz. Kır yerleşmelerine baktığımız zaman da işte e, köy altı yerleşmeleri, köy ve kasabalar şeklinde karşımıza çıkıyor bu yerleşme grupları diyelim. Evet. Şöyle baktığımız zaman Türkiye'deki yerleşmelere, burası bir köy yerleşmesi, aynı zamanda da toplu bir yerleşme arkadaşlar. Ee, baktığımız zaman şehirlerin dışında yer alan yerleşmelerin tamamına kır yerleşmeleri deniyor. Kır yerleşmelerin başlıcaları belde, köy ve köy altı yerleşmeleri ve kasabalar var. Kasabalar e, tam e, şey değil, yani kır yerleşmesi olarak adlandırmıyor. Kır yerleşmesiyle şehir yerleşmesi arasında geçiş özelliği gösteriyor. Ama belde, köy ve köy altı yerleşmeleri tamamen kırsal özelliğe sahip. Kırsal özelliğe sahip olmasında üretimin birincil faaliyetlere dayanması etkili. Birincil faaliyetler dediğimiz işte balıkçılık olabilir, maden çıkarımı olabilir, ormancılık olabilir, tarım olabilir, hayvancılık olabilir. Bunlara dayalı olan yerleşmeler kır yerleşmeleri olarak karşımıza çıkıyor ve bunlar da yerleşmenin dokusuna göre toplu ya da dağınık olarak adlandırılıyor. Bunlardan toplu olan yerleşmeler Bakın burada gördüğünüz toplu bir yerleşme örneği. Merkezde bir su kütlesi ve o su kütlesinin etrafında ya da bir alan, onun etrafında yerleşmiş insanları görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. E, yerleşmeleri türlerine göre ayırırken kır yerleşmelerinde yerleşmelerin toplu ve dağınık olma özelliklerinden bahsetmiştik. İşte e, kırda meydana gelen yerleşmelerin tamamına kır yerleşmeleri denir. Bunlar birincil faaliyetlerin yaygın olarak görüldüğü alanlardır demiştik. Burada yerleşmenin dokusu dağınık ya da toplu olabilir. Dağınık olan yerleşmelerde bakın gördüğünüz gibi burada bir e, Güneysu, Rize, Karadeniz'den bir e, alan görüyorsunuz. Burada hem su sıkıntısı yok insanların hem de tarım alanları çok küçük ve parçalı. O yüzden insanlar tarlası neredeyse evini de oraya yapmışlar. Bir arada durmaları için de bir sebep yok. Çünkü bir su kıtlığı vesaire herhangi bir durum söz konusu değil. Yerleşme böyle parça parça dağınık halinde görülüyor. Ama böyle İç Anadolu bölgesi gibi, Konya Ovası gibi, Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi düz alanlarda özellikle su kaynağı sınırlıysa bakın insanlar çok küçük bir alana toplanmışlar. Geriye kalan yerler tarım yerleri. Merkezde muhtemelen bir su kaynağı, bir şey var. İnsanlar o su kaynağının etrafında sudan çok uzaklaşmamak için bir alana toplanmışlar. İç Anadolu bölgesinde biz bunu görüyoruz. Gelelim köy altı yerleşmelerine. Köy altı yerleşmeleri idari olarak köye bağlıdır ama köy dışındaki ek ve eklentilerden oluşurlar arkadaşlar. Ee, bir, e, bun, bunların e, teknik olarak baktığımız zaman ya tek tek ev şeklindedir ya da birkaç tane evden oluşan eklentiler şeklinde karşımıza e, çıkmaktadır köy altı yerleşmeleri. İşte Karadeniz bölgesindeki bu e, serender diyorlar buna ya da e, ambar deniliyor artık, e, bölgeden bölgeye değiş, ismi değiştiriliyor. İşte bunlar mesela ek ve eklentiler ev dışında, burada normal bir insan yaşantısı yoktur. Kiler olarak kullanılabilirler. Hayvanlara ahır olarak kullanılabilir. İşte çobanların kaldığı alan olarak kullanılabilir. Tek tek ek ve eklentilerden oluşuyorlar. Şöyle köy altı yerleşmelerine baktığımız zaman yayla, mezra, kom, oba, çiftlik, mahalle ve divan olduğunu görüyoruz. Karşımıza bunlar çıkıyor köy altı yerleşmelerinde. Yaylalar işte Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde dağların yüksek kesimlerinde dikey yönlü yaptığımız o yerleşme hareketi, göç hareketidir. İşte e, yukarı kısımlarda daha çok otlaklar, gür otlaklar olduğu için yağıştan dolayı insanlar burada yerleşmeyi tercih ederler. Yaylaların özelliği budur. Mezralar köy dışındaki ek ve eklentilerden oluşuyor yine. E, bu ama e, daimidir bunlar, geçici değildir mezralar. İşte mahalleler gibi e, düşünebilirsiniz bunu. Küçük küçük bir köye bağlı ama köy dışında oluşan bir yerleşim birimi. Komlar yine hayvanların e, ahırlarının yer aldığı hayvancılık için yapılan köy altı yerleşmelerinden bir tanesi. Obalar hala daha Toroslar'da konar göçer yaşam sürdüren e, gruplar var. Onların e, yazın e, çadırlarını kurdukları, ilkbaharda çadırlarını kurdukları alanlardır. Çiftlikler tarım, işte hayvancılık gibi çeşitli nedenlerle ticari amaçla e, yetiştirilmenin yapıldığı, üretimin yapıldığı genellikle birkaç ev ve eklentiden oluşan alanlardır. Mahalle ve divanlar mezraların farklı farklı bölgelerdeki isimleridir aslında. Yine bunlar daimi yerleşmelerdendir. Bağ evleri de yine Özellikle üzüm bağlarının bulunduğu alanlarda, balıkçılık yapılan köylerde, dalyanların olduğu alanlarda, yazlık tatil köylerinde vesaire yer alabilir. Köy en küçük idari birimdir. Nüfusu iki bine kadar olan alanlara köyler denir. Köyler yerleşim yerlerine göre ova, yayla, vadi, kıyı ya da dağ köyü olarak ekonomik etkinliklerine göre de ekinciler, bahçeciler, ormancılar, hayvancılar ve balıkçılar olarak adlandırılabiliyor. Köydeki temel faaliyetin tarım faaliyeti olduğunu unutmuyoruz. Türkiye'de şehir yerleşmelerine baktığımız zaman işte şehirler çok büyük yerleşim ünitelerini oluşturuyor. Bunlar da temel artık tarım ve hayvancılık dışında bir fonksiyon var. Ya ticaret, ya sanayi, ya turizm, ya eğitim bir faktör, bir hizmet faktörü gelişmiş. İşte mesela Eskişehir bunlardan bir tanesi. Ekonomik özellikleri bakımından kırsal yerleşmelerden farklı, hizmet sektörünün ve sanayi sektörünün ya da turizm sektörünün burada Efes Antik Kenti'nde olduğu gibi ya da tarihi faktörlerin ön planda ya da ticaret faktörünün Kayseri'de olduğu gibi ön planda olduğunu görüyoruz. Şehirlerin sınıflandırmasına baktığımız zaman nüfuslarına göre ve fonksiyonlarına göre sınıflandırabiliyoruz şehirleri. Bunlardan nüfuslarına göre olan şehirlerden küçük şehirlerin nüfusu on bin ile yüz bin arasında, orta büyüklükteki şehirlerin yüz bin ile beş yüz bin arasında, büyük şehirlerin beş yüz bin ile bir milyon arasında ki Türkiye'de bu oran yedi yüz elli binden başlıyor. Metropoliten şehirlerin bir milyonla on milyon arasında, mega kentlerinde on milyondan fazla olduğunu söyleyebiliriz. Mesela küçük şehirlere örnek Bayburt, e, orta büyüklükteki şehirlere Hakkari'yi, büyük şehirlere Erzurum'u, e, metropoliten şehirlere Ankara'yı ve tabii ki de mega kentlere de İstanbul'u örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Şehirlerin fonksiyonlarından e, bahsettiğimiz kısım, yani şehirlerin fonksiyon olarak adlandırdığımız kısmı şehrin ön plana çıkan ticari faaliyeti, ticari özelliğidir. Büyüklüklerine göre sınıflandırdığımız şehir sınıfı ise e, klasik olarak nüfus ayrımına göre yaptığımız şehir sınıflandırmasına verdiğimiz isimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.